Şimdi dürüst olalım. Bu videoya tıkladıysan dizi izlemeyi çok seviyorsun. E çok sevdiğine göre güzel bir dizi bulmanın da bir o kadar zor olduğunu biliyorsun. O zaman bu zorlu arayışta bulduğun güzel dizinin finalde ağzında böyle kötü bir tat bırakma ve seni uzunca bir süre boşluğa baktırma hissiyatını senden daha iyi anlayacak kimse yok. İşte biz de bu videoda tam olarak bunu konuşacağız. Şimdi bu videoyu yazarken aklımda üç dizi vardı. Dexter, Game of Thrones ve How I Met Your Mother. üç farklı konsept, üç farklı tür ama bir ortak yönleri var, o da kötü final yapmaları. Ha sadece bu diziler mi kötü final yaptı? Kesinlikle hayır. Ama bu videoda bu üçünün üzerinden gideceğiz. Hemen yolculuğun sonuna gelmeden önce birazcık başa dönelim. Dexter'dan başlayacak olursak, aslında bir dizi için çok riskli bir konu. Baktığınız zaman bir seri katil hikayesi ve genel izleyiciler böyle şeyleri sevmez. Ama insanların içindeki o adalet duygusuna öyle güzel dokunuyor ki ve bunu da Harry'nin kodu sayesinde yapıyor ve insanların kalbinde farklı bir yere sahip oluyor. Sinematografisi olarak ve hikayesel olarak da güzel yazılıp başlanan bir hikaye. Özellikle ilk dört sezon inanılmaz iyi bir hikaye. Fakat orada işler birazcık bozulmaya başladı. Bunun da bir sebebi var. Showrunner dediğimiz, yani dizinin her şeyinden sorumlu olan kişi ilk dört sezonda Clyde Phillips'ti. Fakat dört sezondan sonra farklı bir kişi oldu. Yani diğer yarısını farklı bir kişi tamamladı diyebiliriz. Şunu da söyleyelim. beşinci, altıncı ve yedinci sezonlarda yine de Dexter özü korunmuştu. İşlerin en sarpa sardığı final yani sekizinci sezondu. Çünkü dizinin en çok sevilmesinin altında yatan sebep Harry'nin koduydu. Neden? Çünkü Harry'nin kodu olmadan Dexter'ın diğer dizi boyunca izlediğimiz villainlardan bir farkı kalmazdı. Ve bu dizide aslında çok önemli bir yere sahip. Ama sekizinci sezonda biz ne görüyoruz? Harry'nin kodu maalesef retcon yiyor. Yani Harry'nin kodu aslında Harry'nin değil de Vogel denen bir karakter tarafından bulunduğu falan anlatılıyor. Alakasız bir hikaye. Bunu sevenler olabilir ama benim fikrim bu. Zaten I M D B'ye bakarsan da yukarı aşağı herkesin böyle düşündüğünü görebilirsin. Diğer sezonlarla kıyasladığın zaman. Hadi diyelim bu da geçti. Final bölümüne gelelim. Final bölümünü nereden başlasak anlatmaya. Bence burada üç farklı sebep var. İkisi bizimle alakalı, birisi şirketle alakalı. Önce bizim sebeplerimize gelecek olursak. Bence en önemlisi finalin anlamsızlığı. Dizi boyunca Dexter'ın canavarlık ve vicdan temasıyla boğuştuğunu izliyoruz. Ve en sonunda Dexter hiçbir yüzleşme yaşamadan sessizce kayboluyor.
Bizim sekiz sezondur izlediğimiz, hatta sekiz sezondur dizinin inşa ettiği psikolojik derinliğin bir anda boşa çıkması. Dexter'ın insan duygularını öğrenmesi, duygularını yavaş yavaş kazanması, hepsinin boşa çıkması oluyor. Bir diğeri de duygusal tatminsizlik var. Debra'nın ölümü çok kötü işlendi. Dexter'ın kardeşini öylece denize atıp gitmesi bende büyük bir boşluk bıraktı. Bence çoğu insanda da aynısı oldu. Bir diğer sebep de yapımcı şirketin baskısı. Dexter'ın ölmesini istememişler. Yapımcılar bunu sonradan açıkladı. Dexter'ı öldüremeyiz, belki bir gün geri döner kaygısında yazılmış bir final. Böyle kaygılarla yazılmış finaller zaten her zaman hayal kırıklığı yaşatıyor. Ama Dexter diğer iki diziye nazaran daha şanslı bu konuda. Bu kaygılar doğru çıktı ve spin-off yaptılar. Dexter New Blood. Orada da dokuz buçuk bölüm bence harika. Ama yine finali yapamadılar. Onun da sebepleri var ama ona zaten değindim başka bir videoda. O yüzden uzatmaya gerek yok burada. Orada da olmayınca bir şans daha geliyor ve şu an Dexter Resurrection'dayız. Umarım Resurrection'ın finalinde tamamen tatmin oluruz. Geldik How I Met Your Mother'a. Şimdi bir anda anne beklentisi, anne kim olacak diye bir beklentimiz var dizinin başından beri. Evet, bu doğru. Ama biz dizide ilerledikçe aslında merak ettiğimiz o an, yani sadece o gün yaşanacak olaylar, o dönem içerisinde yaşanacak olaylar, o gün ne yapacaklar, ne olacak, ne bitecek, bunları düşünüyorduk genel olarak. Sanki anneyi görene kadar aslında bence annenin ne kadar önemli olduğunu dizide fark edemedik. Burada elimizde dört farklı ana başlık var. Birincisi yapımcılarla alakalı, diğerleri bizimle alakalı. Şuradan başlayalım. Robin. Biz Ted'i ikinci sezondan beridir Robin'le ayrılması, yani Robin'i sevmemesi gerektiğini düşünerek geçirdiği sezonları izliyoruz. Arada yine dönüyor ama sonuçta ana fikir bu. Ama sezon finalinde bile, yani final sezonunda bile yine de Robin'le olmayacağım mentaline bürünen Ted'in annenin ölümünden sonra yeniden Robin'e dönmesi bence bütün hikayeyi sıfırladı. Karakter gelişimini sıfırladı. Ha, bu benim düşüncem. Bu diziyi kötü yapıyor mu? Hayır. Ama bence olmaması gereken bir sondu. Bir diğeri annenin ölümü. dokuz sezon boyunca anneyi tanımak için bekleyen seyirciye biraz haksızlık. Bir diğeri son sezonun yapısı maalesef. Tüm sezonu Barney ve Robin'in düğününe ayırdılar. Marshall uzaktaydı falan bir süre boyunca. Evet, kişi olarak Ted ile Robin'den daha çok uyuyorlar Barney ve Robin ama ne oldu? Evlendiler, hop boşandılar. En azından böyle bir şey yapacaksanız bütün bir sezonu düğüne ayırmasaydınız. E bari birazcık Barney ve Robin'in ilişkilerini yürütemediğini daha fazla görebilseydik. Ve son olarak yapımcı işimiz var yine. Finalin ilk sezondan beri böyle planlandığı söylendi. Çocukların konuşma sahneleri iki bin beşte çekildiği için maalesef mantıklı. Buna da bir şey diyemeyiz. Dediğim gibi yani bir sitcom dizisi olduğu için aslında böyle şeyler çok önemli gözükmeyebilir ama baktığınız zaman muadilleri olan The Big Bang Theory bu işi, yani en azından hikayeye de saygı duyaraktan güzel bir final yapmayı başarmıştı. E, Friends de keza öyle.
Yani How I Met Your Mother'a da bu yakışırdı. Keşke öyle olsaydı diyorum. Game of Thrones'a gelirsek, İlk sezonlarda hepimiz büyülendik. Her bölüm olaydı. Kimse güvende değildi. Herkes bir anda ölebiliyordu. Herkes bir anda yeniden doğabiliyordu. Entrika üstüne entrika. Resmen her sezon başka bir seviye atlatıyordu. Özellikle de şunu ben çok seviyordum dizide. Bir ayrı kralın topraklarındaki hikaye vardı. Jon Snow'un ayrı bir hikayesi vardı. Daenerys Targaryen'ın ayrı bir hikayesi vardı. Arya Stark'ın hikayesi falan derken yani bir sürü farklı hikayeyi seni sıkmadan izleyebiliyordun. Mesela Arya geldiğinde of geçelim şu kısmı falan dediğim olmadı. Ve bence bu çok önemliydi. Başka dizilerde ana karakter dışındaki yan hikayeleri izlerken bunu hissettiğim çok olmuştu. İnsanların da üzüldüğü nokta en çok burası. Final sezonuna geldiğinde bu kadar farklı bir hikayenin, bu kadar geliştirilmiş bir hikayenin ağızda kötü bir tat bırakarak bitmesi gerçekten çok üzücüydü. Şimdi geriye dönüp baktığında dizide güzel bir son, gerçekten lore'una yakışır bir sonu olan tek kişi var. Tazı. Belki daha da iyi olabilirdi ama en azından geçmişte yaptığı kötülükler sonrası bir şey için savaşmanın sonucunda güzel bir sona ulaştığını düşünüyorum. Onun dışında Jaime'nin karakter gelişimi bir bölümde geri gitmiş gibi görünüyor ama bazıları buna saygı duyuyor. İlk aşkı hep oydu, o yüzden onun yanına gitti. Olabilir ama karakter gelişimi görmekten hoşlanan izleyiciler için bir eksiklik olmuş olabilir. Mesela ben Jaime'nin tekrardan kralın topraklarına dönmesini istemezdim açıkçası. Daenerys'in hemen bir anda zalim birine dönüşmesi, Jon Snow'un tekrar Winterfell'e dönmesi, tahtın asıl sahibinin Bran olması gibi noktalar finali daha da tartışmalı hale getirdi. Bunun en büyük sebeplerinden biri George Martin'in kitaplarının beşinci sezonda bitmemiş olması. Yani senaristler yeni sezonlarda kendi hikayelerini yazmak zorunda kaldı. Ama unutmayalım, bunları söylememin sebebi diğer diziler de dahil olmak üzere hiçbirini kötülemek amaçlı konuşmuyorum. Hepsini çok sevdiğim için ve beni çok etkilediği için ve daha daha iyi olmasını istediğim için bu şekilde konuşuyorum. Game of Thrones da keza inanılmaz güzel bir dizi. Belki de en iyi dizi bile olabilir izlediğim. Sadece sekizinci sezon hariç. Dediğim gibi yapılacak çok daha farklı, yazılacak çok daha farklı güzel bir son olabilirdi. Ama böyle bir dünya hiti maalesef böyle bir kötü sonla, yani ağızda kötü bir tat bırakan bir sonla bitmiş oldu. Bir ara Jon Snow spin-off'u düşünüldü. Gerçekten gündem olmuştu fakat o iptal oldu. Şimdi yeni gelecek olan yakınlarda A Knight of the Seven Kingdoms diye bir dizi var. Ama böyle bir efsane diziyi keşke birazcık daha en azından bu kadar kötü değil de kabul edilebilecek düzeye çekilebilseydi çok daha iyi olabilirdi.
Evet, sonuç olarak üç farklı dizi, üç farklı hikaye, üç farklı tür fakat sonunda aynı hayal kırıklığı. Temelde finalleri zor yapmanın en büyük sebebi de bu. Kötü bir dizi, kötü bir final yaptığında kimse önemsemez. Ama iyi bir dizi, kötü bir final yaptığında bütün dünya bunu konuşuyor. Çünkü o karakterleri çıkardıkları yerler, yazılan güzel hikayeler güzel bir sonla bitirilmeli. Yoksa aynı bu üç dizide olduğu gibi bir hüzünle bırakıyor bizleri. Böyle kötü finallerde ben genellikle finallere odaklanmayıp yolculuğa odaklanmaya çalışıyorum. Benim için daha iyi oluyor. Daha mutluluk verici oluyor. Hikayenin giriş ve gelişmesi zaten çok önemli yapı taşları. Sonuca bakmamaya, giriş ve gelişmenin güzelliğine odaklanmak bu durumlarda daha mantıklı oluyor. Sizce bu diziler nasıl final yapsaydı daha güzel olurdu? Dexter final yaptı sayılmaz ama ne demek istediğimi anladınız. Yorumlarda bekliyorum. Gelin tartışalım, konuşalım. Video hoşunuza gittiyse ve bu tarz içerikleri seviyorsanız Spoiler Olmasın kanalına abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın. Bir sonraki içerik gelene kadar. Hoşça kalın, spoilersız kalın.